Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili arkadaşlarım. Sevgili takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Şöyle anacığım arkadaşlar şöyle <laughs> geliyor arkada şey yapmış. Tavukların bir tanesi gurka çökmüş. İki tane mi üç tane mi civcivi çıkmış. Üstüne işte gurka çökerken bir tanesi ölmüş. Bir tane daha çıkmış derken şimdi annem onlara kızım diyor su koysam diyor. Derin bir şeye koysam içine düşer ölürler diyor. Şöyle ince bir şey bulacak. Şöyle kapak gibi bir şeye su koyacak. Şimdi göstereyim sizlere. Heh.
Esmem lazım oradan. İçine düşerler.
Ha, öbür suyu içerideki suyumuş. Şu tavukların suyunu esmem lazım diyor.
Ha.
İçine düşerlerse ölürler diyor. Şu mu kurt tavuk?
Ha, o iki cib işte.
O herhalde. Ha.
İki cibin olsun da ölmez o da.
İki tane civciv. <laughs> Maşallah eskiden annemin çok civcivi olurdu. Herhalde nazar değdi gari annemin civcivleri.
Öldü. 15 tane bu 15 çıkardı. Şimdi çıkmıyor anam galiba.
Vallahi bir sürü çıkardı. Şimdi iki tanecik çıkmış.
Birini de öldürmüş.
Ha, birini de ölmüş işte.
Ha.
Şöyle dur bakalım. Gel. Tıkı tıkı tıkı. Gel. Su kattın mı içine?
Atacağım.
He katacaksın da. He.
Şimdi şunu esmezsem oldu ya canla olur.
He içine koyacaksın. Ha içine girerler bir yol.
Gene olmadı da.
Gene olmadı. Bence onu dök.
Ha.
Öbürkünün içinden içsin tavuklar. Hmm. Allah kara kara bir şey bunlar ya.
Ha, kara.
Ana şunlara bak. Minnacıklar ya. Ey, daha bu gece çıkmış bunlar. Dün işte bir sürü gurka çökmüş.
Şimdi öteki de bu.
Sadece iki tane çıkmış. Bir tanesinin üstüne otu yatmışmış.
Bakalım orada çıkarayım.
Ölmüş.
Gitmiş öteki oturmuş kalan yumurtaların üstüne.
<laughs> Başka tavuk ha?
Ha, şunu.
Allah Allah.
Ha, şuraya. Baksana burada otur.
Dur ay ben bundan korkarım giderse.
Ne çok çıkıyor bak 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 bak.
Korkarım ben kurt tavuklardan.
Yumurtaları bu da altına almış oturmuş. Bakalım çıkarayım bir iki de çıkarayım. Ha.
E kim oturuyordu bu yumurtaların üstüne?
Bu, ha bunu
Bunun muydu? Bu, ha, bu civcivleri çıkınca kalkmış.
oturmuyor. Bir olacak.
Öbürkü oturmaya başlamış. Bir o sahiplenmiş yumurtalar. Kaç tane var yumurta?
O var 6-7 de bakalım çıkarsa bunun altına koyacaksın onları da.
Ha çıkarırsa.
Çıkarmazsa yok anam işte. Ne edelim?
Ha. Ama o da demek ki annelik içgüdüsü onda da var demek ki yumurtaların üstüne.
O da gurk korktu ya zaten gurk olmuş.
Ha.
Yazın gurk olup da ne olacak anam? Yazın ölürler zaten.
Ha, acık geçti zaten zaman herhalde bunların da.
Geçti geçti. Geçti.
Şuncağızlara bak ya, şuncağızlara bak. Allah'ım ya.
Ey ayağına bastın. Şşt, ayağına bastın. Ne?
Basar basar işte.
Hiç daha bunda şey de yok. Kaç. Kaç dedecik. Kaç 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 kaç.
Çok çigindi diyenem bu. Ta gece çıkmış biri.
Çok korkarım ben.
Biri gece çıkmış değil mi?
Çocukken böyle çok kovalardı. Biz civciv seveceğiz derken annesi de bizi diderdi. Çok diderdi.
Bu çok diye insan.
Tavuklar.
Ta vardır elim durlarda bir yerimi ditti ilk zaman.
Hı, aman.
Deli. Ama işte. Ha yer olduğundan dedim olur mu dediydim ben onu.
Ha, hiç olmaz hepsini çıkar bari. İkicik şey çıkarmış.
Ha, dört.
Kurk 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 dediğine göre şuncağızlar da baksana.
Bura kapattığına göre değil mi? Oraya geleceğim.
Şuncağızlarıma bak. Allah'ım ya. Şuncağızlar büyüyecek de.
Bunlar da vardır ya. Ha.
Neyse bakalım. Bunlar da kapalı. Bunlar cezalı gari. Şimdi akşam üzere şey yapıyor annemgil. Sebzelerin orayı geriyorlar. Ondan sonra akşamüstü açıyorlar. Önüne oturuyor annemgil. Çaylarını demliyorlar orada. Bunlar da o zaman gezebiliyorlar anca.
Bir gelini alır. Sabah geliyor mesela cibiler girmiş buradan çıkmış.
Heh.
Tavuklar ye yazmış onu. Niye bu demiş.
Hmm.
Bak bak bak. Zıplar vallahi birbirlerine.
Bak sen.
Cibiler oradan.
Endekinler yanlışlıkla bir girse civcivleri öldürürler.
Ezdiklerim girmiş cibiler oradan çıkmış sabah oraya geçmiş.
Ha, altından girmişler.
Dur. Hepsi çokmuş cibicikleri öldüre yazmışlar.
Ha.
Geliyorlar tam öldürecekler. Ne bu diyorlar? Onlar öyle bir şey mi gördüler?
<laughs>
Hı. Neyse bakalım.
Ha, dutlar da geçiyor gari. İyice tatlanmışlar. Tam var ya bal gibi olmuş dutlar. Durdukça. Annemin cevizinde de bu sene ceviz var mı? Tek tük herhalde. Çok ceviz yok sanki bu sene. Şuralarda. Bakalım bu sene de içi kararacak mı cevizin? Maşallah mısırların buraya su daha fazla almış herhalde. Bir boy bu taraf. Şu camakene giden yolu bile kapatmış mısırlar. Şuradan camakene gidiyorduk ya. Burayı kapatmış. Sebzeleri de şurada annem gibi. Şuradan ben biraz dut yiyeceğim.
Burayı yengem mi yazdı anne? Ahıra gitti.
Dostları yengenin şey deyin demiş işte davarlara verir abi.
He.
Vurmuş götürdü yanında duruyor anam işte.
Baya kurumuş baksana.
Ha vurmuş da.
Götürse olur gar. Da daha dökülür gerçi, daha üstünde daha var başında. Hmm. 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 Ay şey böcek gezmişim.
Ha?
<coughs> Ağzıma attıydım, dut böcek gezmişmiş. Ay. Ay ağzıma attıydım. Yani dutlarda olur ya <laughs> söylemez ayıp. Osuruklu böcek deriz, osurup geçer diye. Ağzıma atıverdiydim. Ay, ağzımın tadını bozdu. Dutlarda genelde çok olur. Herhalde yenice geçmişim herhalde yediğim duttan.
Neyse osuruklu böyle verdiler bize o var.
<laughs> İşte o var anne dediğinde.
Kokar valla.
<laughs> Bana kokar ya, hani sizlerde ne denir o böceğe bilmiyorum da bizde buralarda öyle denir. Geçtiği yeri kokudur diye. Tam dudun üzerinden geçmişim herhalde, kokutmuş. Öf. Ağzımın tadı da gitti. Bugün sizlerle biraz yaprak toplayalım. Yapraklar hani tek tük ucundan annem olanını toplamış, olanını toplamış. İnşallah fırsat bulursak bir öze gideceğiz herhalde, biz zeytinlere bir bakacağız. Babam da diyaliz merkezine gitti bugün. Diyaliz merkezinden geldiğinde mi gideriz gari öze bilmiyor. O zamana kadar birkaç buralarda işimi yapayım. Yani sonra şu yaprakların dediğim gibi üst kısımlarını tekrardan şöyle bir toplayıp ya sarma yapmak lazım ya da bastırmak lazım, kavanoza katmak lazım. Yeri zamanı gelince hepsi aranıyor. Şöyle narlar da çiçek açmış. Bakın bayağı da narı var bu sene başında. Dokunur dokunmaz düştü bir tanesi. Bu düşecekmiş demek ki.
Daha yenice çıkanlar da var. Bak yenice çıkıyor ama o da düştü. O da döküldü. Demek ki bunlar dökülecek. Bak. Bak. Dökülecek olanlar zaten hemen dökülüyor. Bunlar belinden sağlammıştı ama. Evet. Maşallah şu küçücük bir ağaç ama bir sürü nar var başında. Tabii hepsini tutmaz bunların da.
Bak bu iyi bak.
Şöyle anacığımın fesleğenlerine bakın. Pek severim fesleğeni.
Hı.
Şuradan bir yaprak alayım.
Hı.
Kokusunu çok severim. Yazın yemeklerde de çok severim.
Baksana değil mi? O da kaba kaba olmuş.
Patlıcan yemeğinde. Oh mis mis. Sanki bunun cinsi daha farklı. Sanki bu kaba yapraklıymış bak.
Bunun cinsi ayrı. Bak onunki belli. Bu kaba yaprak mesela.
Bu kalın şöyle enli yapraklı.
Hı.
Bu da ince yapraklı fesleğen.
Bu ince, bu ondan iyi olur. Bu kokulu olur.
Bu mu?
Hı.
Dur bir de şunun kokusuna bakayım.
Hı. Bu ince güzel olur. Bundan dikerdik biz eskiden. <coughs> Aile de sen orada da götürüyor.
Şu arık başlarına dikmiş annem. Şöyle 3 tane fesleğeni var. Zaten bunun bir tanesi bile yeter zaten bir eve.
Salatalıklarımız var. Baksana salatalıklara. Ha, yeter anam.
Öksürük mü oldu anne?
Ha, gıcık oldu.
Şunlar annemin biberleri. Şurası bamyası.
Hı. Kurt yedi olmasa biberle bak bir düzen olacaktı. Kurt yedik sıra aşıladım gari öyle aşıladım.
Şöyle bahçenin sonu anne bir çekiverem size.
Sulamış gibi bir hali var değil mi bizim biberler?
Sanki susamış gibiler anne.
Gübre attıydım ya ondan mı?
He, olabilir de.
Akşamla salam var.
Akşamüstü sulayacağım o zaman. Sulayalım akşamüstü. Maşallah annemin domatesçiklerine de bakın. Bağlamış annem.
Ha, bağladım anne.
Şöyle. <coughs>
Vereceğim. Bunlara attım. Ha, gübreden bunlar. Akşamda bunlara bir şey vereceğim.
Bağlamış. Şöyle çiçekler açmışlar. Daha küçücük küçücük. Yenice yenice olanlar var. Bakın domatesleri. Şöyle şeleceler. Maşallah. Bunlar sanki çeri domates. Kurbağayı da görüyor musunuz? Burası dereye yakın ya. Deredeki kurbağa balıkları kurbağaya dönüşmüşler artık. Bakın hep. Hep zıplıyorlar, görüyor musunuz? Her yer kurbağa olmuş.